Evet, herkese merhaba. Aydın Didim Akbük'te, site içinde, köşe başı, önü komple çam ağacına çevrili bir villadayız. Burası çift villa, iki adet. Balkonların büyüklüğünü görüyorsunuz. Balkonun biri burası, burası. Bir de üstte bir balkon var bu şekilde. Bir de, bir de teras var. üç artı bir, üç artı bir açık mutfak, yüz seksen metrekare villa. Denize bir buçuk kilometre mesafede. Ee, köşe başı villa. Ortada büyük bir havuzumuz mevcut. Ve şu bahçe komple önde buraya ait. Bakın gördüğünüz ağacın altı. Buraya hamağınızı, sandalyenizi koyup buraya oturup okey oynayabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Güzel bir arazi. Evet, içeri doğru geçelim hızlı bir şekilde. Bahçe düzenlemeleri olacak şimdi. Bahçe düzenlemeleri olacak komple. Havuzun bakımı olacak. Yani iki ay sonra komple site faaliyete geçecek. Evet. Villamızın girişi, girişi burası. Salon, mutfak, açık mutfak. Salon, mutfak, açık mutfak burası. Altta büyük bir balkon var. Gösterdiğim gibi. Şurada büyük bir balkon var. Bu şekilde. Kocaman balkonumuz mevcut. Evet, üst katta da aynı şekilde balkon mevcut. Küçük tefek masrafımız var villamızın. Evet, burada bir lavabomuz mevcut. Şurada giyim, giyinme dolabı, dolabı, çamaşır makinesi dolabı mevcut. Evet, üst kata çıkıyoruz. Üst katta iki odamız, bir banyomuz mevcut. Evet, burada bir banyomuz mevcut. Evet, villamızın eksiklerini komple tamamlayıp o şekilde teslim edeceğiz. Burada gene bir balkonumuz mevcut. Balkon bayağı büyük. Evet, burada bir balkonumuz mevcut. Site içinde villa bunlar. Yan yana. Orta büyük bir olimpik havuz mevcut. Evet, devam edelim. Yanında küçük bir odamız mevcut. İki oda burada, bir oda da üst katta mevcut. Evet, burada gene bir odamız mevcut. Bu da çocuk odası. Küçük bir balkonumuz mevcut burada. Evet, şimdi üst kata, üst kata doğru çıkalım. Villamızın son en üst katına bakalım. Evet, villamız denize bir buçuk kilometre mesafede. İskan oturumu, oturumu var. Uzun yıllar kapalı kaldığı için e, boyasını yaptırdık. Küçük tefek masraflarını da yaptıracağız. Satışa çıkarıyoruz. Evet, büyük, büyük bir balkonumuz burada mevcut. Terasımız mevcut. Üç tane büyük teras mevcut. Fiyatımız altı milyon yedi yüz elli bin T L. Evet, alıcısından şimdiden hayırlı olsun. Küçük takaslar, küçük takaslar, araba takasları mevcut. Fiyatımız.